Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün milyonlarca insanın geleceğini ilgilendiren çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Yani sürdürülebilirlik. Dünya bize ait değil, biz onu gelecek nesillerden ödünç aldık. Ancak maalesef bu emaneti hızla tüketiyoruz. Odaklanmamız gereken sürdürülebilirlik hedefi iklim eylemi S D G on üç. İklim krizi artık bir gelecekteki tehdit değil. Bugünün en büyük sorunu: buzullar eriyor, ormanlar yanıyor, su kaynaklarımız tükeniyor. Bu değişiklikler yalnızca doğayı değil, ekonomileri, toplumları ve yaşamlarımızı da tehdit ediyor. Harekete geçmek için bekleyecek vaktimiz yok. Aynı zamanda ülkeler eşit imkanlara sahip değiller. Dolayısıyla zengin ülkelerin daha çok sorumluluk alması da lazım. Birinci bireysel eylem. Her birimiz karbon ayak izimizi küçültmek için bir şeyler yapabiliriz. Daha az et tüketmek, enerji tasarruflu teknolojilere geçmek, toplu taşıma kullanmak ya da bisiklete binmek gibi. Eğitim ve farkındalık. Özyeğin Üniversitesi gibi yenilikçi kurumların sürdürülebilirlik konusunda projeler geliştirmesi ve öğrencilere liderlik becerileri kazandırması şart. Üçüncüsü, sistemik değişim. Bireysel çabalar yetmez. Büyük şirketlerin ve hükümetlerin de sorumluluk alması gerekiyor. Yenilenebilir enerjiye yatırım yapmalı, doğayı koruyan politikalar benimsemeliyiz. Greta Thunberg'ün de dediği gibi evimiz yanıyor. Ama birlikte hareket edersek bu yangını söndürebiliriz. Dünyayı kurtarmak bizim elimizde. Bugün harekete geç çünkü yarın çok geç olabilir. Herkese izlediğiniz için çok teşekkür ederim.